Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Yt:ixrox. Bugün sizlerle birlikte ilk videomu çekiyorum. Arkadaşlar şu an oynadığım oyunu görüyorsunuz. Bu oyunun adı Block Legends. Hatta açıklamaya işte yorumlara adını yazacağım. Pardon arkadaşlar, neredeyse kapatıyordum. Arkadaşlar şimdi bir tur falan oynayacağım. Nasıl bir oyun olduğunu görün. Ee, eğer beğenenler olursa lütfen bana yazsın. Onlara e, ayrıyetten vereceğim. Android olanları anda Play Store'dan direkt bu oyunu indirebilir. Şimdi arkadaşlar girelim. Arkadaşlar bir de ben bu oyunda o kadar şey değilim yani, böyle kötü oynarsam biraz e, kusuruma bakmayın, çok özür dilerim. E, hadi Allah bismillah. Bir de burada çok fazla teamer'lar var, bir de wintrader'lar. Onlardan nefret ediyorum ama yapacağız. Onlar da olsa yapacağız. Bakın mesela böyle saçma yerlerde ölebiliyorum. Çok özür diliyorum. Bakalım geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Öldü. Arkadaşlar şu an oyun bug'a girdi sanırım. Hı, tamam geri geldi. İki dakika oyunda e, durdu arkadaşlar. Arkadaşlar eğer benim video atmamı istiyorsanız lütfen abone olmanız yeterli. Bismillahirrahmanirrahim. Turuncu yok, turuncu hemen alalım. Aldık arkadaşlar. Bismillah. Aldık arkadaşlar kili. Gri takımı da alalım hemen. Bismillah. Hadi. Bunu da aldık arkadaşlar. Hemen Neredeyse bitiyorum ben. Arkadaşlar buradan kaçak. Kırdılar benim yatağı. Bismillah geliyor. Gel. Eşeriz mayonez. Bismillah. Şimdi kim kaldı? Mavi takım. En son yeşil beyaz, yani benim beyazıma gitmişti o. Nerede? Orada gördüm seni. Bismillah. Geliyorum. Evet arkadaşlar. Oyun gördüğünüz gibi böyle. Böylece, böylelikle böyle bir videonun sonuna geldik. Eğer bu oyunu oynamak isterseniz yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Herkese görüşürüz.